Aidiyet birinci kurum aidiyeti çok önemli. Bugün mülk Allah'ındır. Fakat bu Allah'ın mülkünde camilerin idaresi Diyanet İşleri Başkanlığı'na verilmiştir. Hiçbir camide, sizler o camilerin aynı zamanda yöneticisisiniz. Kurumumuzun haricinde hiçbir kimsenin orada yönetici pozisyonuna geçmesi, efendim kürsüyü, mihrabı kendine göre kullanma hakkı ve selahiyeti yoktur. Bu çok önemli yani. Bu kurum aidiyettir. Kurum aidiyeti noktasında da şuna çok dikkat edeceğiz yani. Bizim efendim kümesimizde beslenip, ekmeğini Diyanet'ten yiyip, yani şu çok önemli yani. Başka kümeslere gidip yumurtlayan tavuk misali hiçbir görevli istemiyoruz. Bu hizmetten ekmek yiyorsak, bu davaya baş koymuşsak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu noktadaki devletine bağımlı, devletine sadık birer görevli olarak vazife yapmaya gayret etmemiz gerekiyor. Önemli bir süreç var önümüzde. Yani seçim süreci. Herkes, bizler hiçbir kimsenin bu noktada oyuncağı olmamalıyız. Biz bulunduğumuz sosyal medya, dijital e, efendim ortamları kullanırken çok dikkat etmeliyiz. En ücra bir mahallede bile olsa yapılan bir hadise günümüzde o görevliye mal edilmiyor. Bütün bir camiaya mal ediliyor. Aynı zamanda devlete mal ediliyor. Yani bizler konumumuz her şeyin üstünde olarak değerlendireceğiz. Fakat bunu söylerken tırnak içerisinde şunu da söylemeden geçemeyeceğim yani. Sayın Cumhurbaşkanımızın devletimizin bir temsilcisi olarak, en üst makamı olarak bu ülke adına yapmış olduğu bütün hizmetlerin, bütün gayretlerin de her zaman destekçisiyiz Allah'ın izniyle. Horlandık, dışlandık. Ama bugün caminin dışında aile dini rehberlik bürolarıyla, K Y K'larla, yani K Y K'lar deyince bırak önünden geçmeyi, bırak içeriye kabul edilmeyi, horlandığımız mekanların kapısı bize açılmışsa bu Sayın Cumhurbaşkanımızın en büyük desteğidir yani. Öyle ki içinde bulunduğumuz şartlarda buraların kapısı bize açılmışsa bu imkanlar çok büyüktür. Rabbim bu imkanları elimizden alacak hiçbir fırsatı kimseye vermesin.